Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda bu General Mobile G M beş, bunun bataryası ölü durumda. Bunun bataryasını bu yeni aldığım Kullera marka bataryayla değiştireceğiz. Piyasada en iyi bataryalardan bir tanesi. Şöyle bir açalım. Bataryamız bu şekilde. Bu da garanti belgesi. iki yıl garantilidir diyor ama pek inanmıyorum. Neyse, bunları kenara koyalım. Telefonumuzun bataryası ölü durumda. Normalde bunun arka kapağı çıkmıyor. Sim, sim buradan giriyor. Ama zorlayınca çıkıyor. Şöyle yaptığımızda kapak çıkıyor. Şu e-maili bir kapatayım. Bataryamız bu. Bataryamız şişmiş durumda. Ve acayip bir koku geliyor bataryadan. Bunu bir sökelim. Şunu kenara alalım. Bu telefon tamir setini de Çin'den almıştım. Bunun da kutu açılışı var. İsterseniz yukarıda çıkan karttan izleyebilirsiniz. Bataryamızı tutan sacımız bu. Soket bunun altında. Buranın da komple çıkması lazım. Bu şekilde kapağımızı söktük. Soketimiz burada. Bu batarya buraya yapıştırılmamış. Bazı telefonlarda yapıştırılıyor. Bunun koruma sacı olduğu için batarya yapıştırılmamış. Soketi çıkaralım.
Bu şekilde bataryamızı ayırdık. Bataryamız şişmiş durumda. Hatta kırılmış da diyebilirim. Bu da bizim yeni bataryamız. Farkı şöyle anlayabilirsiniz. Soketimiz oturdu. Bir telefonumuzu açalım. Bu telefondan önce de G M dört telefonun yan tuş kartını değiştirmiştik. Onu da yukarıdan çıkan karttan izleyebilirsiniz. İnternet olmadığı halde mesaj geliyor. Neyse. İki gündür kapalı olduğu için telefon S M S'ler falan geliyor. Neyse. Şimdi arka kapağı kapatalım. Evet arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.